Ve Fenerbahçe Kulübü hocasıyla, futbolcularıyla yola koyulmuş Şampiyonlar Ligi elemesi için kampa girmişken yönetimin takımı güçlendirmek adına doğru transfer hamleleri yayında açıklandığı gibi Fenerbahçelilerin merakla beklediği, acaba yine gelecek mi dediği Osimhen transferinde ise sizleri keyiften dört köşe edecek müjdeler geldi. Neler mi oldu? Evet, öncelikle zahmet olmazsa bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak yeni sezon hazırlıklarının İstanbul etabını tamamlayan Fenerbahçe Futbol A takımı kamp çalışması için Portekiz'in Albufeira kentine iniş yaptı ve hemen konaklayacağı otele geçti. Kafilede yeni transferler Tarık Çetin, Archie Brown ve Ognjen Mimovic de yer aldı. Kamp kadrosunda yer alan yeni transferlerden Jhon Duran kafileyle otele gelmedi. Oyuncunun birkaç gün içinde kampa katılacağı öğrenildi. Sarı lacivertli takım Portekiz'de Portimonense, União de Leiria, El Ittihad ve Benfica takımlarıyla tam 4 hazırlık maçı yapacakken ezeli rakibi üzecek, Fenerbahçelileri sevindirecek transfer haberi geldi. Osimhen transferi bozuldu. Şampiyon kulübün başkanı oyuncuyu Galatasaray'a vermedi. Öyle ki İtalya basınından Napoli Zone'a göre Başkan De Laurentiis, parası olmayan kulüplerin bizden oyuncu istemesinden sıkıldım artık. Osimhen'in hangi kulübü istediğiyle ilgilenmiyorum. Ben onu hangi kulübe satarsam orada oynayacak ifadelerini kullanırken, dünyaca ünlü muhabir Fabrizio Romano ise Galatasaray, Napoli'nin Victor Osimhen için talep ettiği şartları reddetti ve şartların değişmesi halinde görüşmelere devam edeceğini ilettiği paylaşımını yaptığı gibi Galatasaraylı yayıncı Uğur Karakullukçu da kendi YouTube kanalında sizleri gülümsetecek konuşmayı yaptı. Karakullukçu, Napoli başkanı teknesindeyken Galatasaraylı yöneticiler için söyleyin o adamlara defolup gitsinler, satmıyorum demiş. Bu kadar kibar söylememiş tabi. Daha ağır bir şey söylüyor da ben yumuşatarak söylüyorum sözleriyle başkanın Galatasaraylı yöneticileri pek de nazik olmayan sözleriyle yol verdiğini açıklarken, yerel basında transfer haberlerinin belki de bir numarası olan yorumcu Yağız Sabuncuoğlu da Sports Digital Insider bölümünde Fenerbahçe ile ilgili akıllarda soru işareti bırakmayacak tüm gelişmeleri, iç transferden gelmesi istenen dış transferlere kadar Sabuncuoğlu yayında. Yönetim transferinde sözlü ilerliyor, sözlü teklif yapıyor, yazılı teklifi finalde gönderiyor.
Belli bir noktaya gelmeden teklifi yollayınca bu teklif başka kulüplere gidiyor. Alexander Djiku'nun da Fenerbahçe'den ayrılmasını bekliyorum. Şimdilik bunu söylüyorum. Birkaç gün içinde bekleyip görelim. Gelişmeler olabilir. Jose Mourinho, Milan Skriniar dışında hiçbir stoperi kabul etmiyor. İlla Skriniar olacak diyor. Skriniar olmazsa o zaman başka stoper bakılacak. Sarı lacivertlilerin planı Asensio ve Skriniar'ı ikili paket olarak getirmek. Ali Koç ve kurmayları Marco Asensio transferi için hem oyuncuyla hem de Paris Saint-Germain'le her konuda anlaştı. Daha ne diyebilirim ki bunun üstüne sözleriyle Djiku'nun vedasını, hocanın Skriniar ısrarını ve Asensio'nun bittiği müjdesini verirken Xhaka, Bissouma ve Amrabat transfer detaylarına kadar inen Sabuncuoğlu devamında. Bissouma halen Fenerbahçe'nin listesinin en tepesinde yer almaya devam ediyor. Ama henüz resmi teklif yapılmadı. Bundan 1-1,5 ay önce Ali Bey Xhaka'nın babasıyla görüştü. O dönem istediği maaş pahalı gelmişti. Xhaka Fenerbahçe'ye gelmeye sıcaktı ama bugün itibariyle oyuncu Neom FC ile her konuda anlaştı. İş bozulursa o zaman farklı şeyler olabilir. Bu arada Mourinho Amrabat'ı da istemiyor. Karagümrük maç performansını hiç beğenmemiş mesela. Gönderilmesini istiyor ama 5 milyon euro maaş alıyor Amrabat. Amrabat'a Serie A'dan 3 teklif geldi. Hepsini reddetti. Çünkü çok düşük maaş teklif ediliyor diyerek Bissouma transferinin hala askıda olduğunu, Xhaka'yla önceden görüşülse de yine de pahalı geldiğini, Amrabat'ın ise postalanabileceğini açıkladı ve Livakovic, İrfan Can Eğribayat, Omar Fayed olayını açıklığa kavuşturan Sabuncuoğlu, Livakovic'e henüz hiçbir resmi teklif gelmedi. Liva ile ilgili bir görüşme gerçekleştirilecek. Kalmak isterse oyuncuyu zorlamayacaklar. İrfan Can Eğribayat birinci kaleci olarak devam edecek. Livakovic satılırsa oraya bir ekleme olabilir. Uğurcan Çakır'ı Mourinho alınmış gözüyle bakıyordu. O yüzden kaleci adı bile vermedi. Uğurcan transferi gerçekleşmeyince Türk kaleciyle oynamak istediği için İrfan Can'ı birinci kaleci yaptı şu anda. Bu arada Bartu Elmaz'ın da kamp verileri iyi çıkmış. Hoca da şu an tutuyor. Göndermeyin, tutun bunu demiş. Oyuncu oynamak istediği için ayrılmak istiyor. Diğer yandan Omar Fayed kampa Portekiz'e götürülmediği için çok üzgün. Fenerbahçe'de oynamayı çok istiyordu. Nantes bundan 3 hafta önce Fenerbahçe'ye Omar Fayed için resmi teklif gönderdi ama yönetim 3 hafta boyunca bu teklife dönüş yapmadı. Nantes oyuncu tarafını arayarak bize dönüş yapmadılar. Kusura bakmayın, farklı seçeneklere gidiyoruz dedi. Omar Fayed çok üzülmüş. Bir kez daha yıkılmış. Şu anda kendisine kulüp arıyor. Fenerbahçe'den ayrılacak ifadelerini kullandı.
Son olarak uzun süredir tatilde olan ve yorumları, transfer haberleri merakla beklenen Serdar Ali Çelikler de voley programında hocanın bozuk atışını, yönetimin transfer politikasını, takımdan gidecek olan isimleri ve transfer olmasını istediği yıldızı tek tek açıkladı. Çelikler yayında. Yine Fenerbahçe yönetimi gecikti ve transferleri kampa yetiştiremedi. Jose Mourinho da huzursuz. Ayrıca hoca Amrabat'ın satılmasını istiyor ve iki tane orta saha istiyor. Fakat kimseyi almadan hiç kimseyi sattırmıyor. Mesela Bartu Elmaz'a teklif var. Onu da sattırmıyor hoca. Yönetim sol kanada hızlı ve skorer bir oyuncu bakıyor diyerek hocanın faslı oyuncuyu istemeyip yönetimin transferleri geç yapmasından pek de memnun olmadığını açıklarken Bissouma ve Xhaka transferleri hakkında ise Çelikler, Yves Bissouma tam benim aradığım, topu alıp gidebilen orta saha modeli. Fenerbahçe'ye yüzü kendi kalesine dönükken topu kendi savunmasından alıp dönebilen ve gidebilen bir orta saha lazım. Bissouma tam bunun tarifi. Sarı lacivertliler Bissouma'yı istiyor kardeşim. Hoca huzursuz, ben söyleyeyim. Granit Xhaka bence çok zor bir transfer. Neom FC'ye gitti gibi. Ama mesela Xhaka olursa Xhaka, Fred, Bissouma çok iyi üçlü olur. Çok başarılı bir üçlü orta saha olur sözlerini sarf etti.